Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün Euro Truck Simulator ikideyiz. Ne oluyor lan? Bugün Euro Truck Simulator ikideyiz. Nereye basıyoruz? Sıfır kamerasındayız. Hey yavrum hey. E T S'yi unutmuşuz. Ee, böyle bir modumuz var arkadaşlar. Bugün çok baya baya bir rahatsızım. Kusura bakmayın. Hani e, keyfim yok ama gene de günü falan boş geçmek istemedim. Neredeyiz? Yani şunu size söyleyeyim. Ee, gene bu No D L C, yani D L C istemeyen yurt dışında yolcu taşıma modunu kullanıyoruz. Hamburg'dayız. Aracımız Neoplan Tourliner. Şöyle Flixbus Euro altı motor. Flixbus kaplamasını da aldım. Benim bildiğim kadarıyla bu araç E C Mods tarafından çıkarılmıştı o zamanlarda. Biri fixlemiş bunu. Ama e, araç şu anda H V T Mods'un elinde. Onlardan yenisini çıkmasını bekliyoruz. E, onların da ellerine kollarına ba-, sağlık. E C Mods zamanında da güzel bir araç yapılmış. Böyle arkasına port bagaj falan takabiliyorsunuz. Ben takmadım. Şöyle düz sade yaptım. Dingilli ve dingilsiz olarak iki şekilde geliyor size. Araç gerçekten sürmesi keyifli bir araba. Ee, çok güzel yapılmış bir araç. Buna bir güncelleme gelecek herhalde. Ondan sonra bir kırk altı için paylaşılacak. Ama birisi herhalde bunun sürüm kilidini kırıp paylaşmış. Çünkü onların arabasına çok benziyor. Ben bulduğum linkte herhangi bir açıklama falan da göremedim. Herhangi bir şey de yazılmamış onunla ilgili. Şöyle gerçekten kaplamalarına kadar, döşemelerine kadar çok güzel bir işçilik olmuş. İşin açıkçası araba benim hoşuma gitti. Ee, o yüzden böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Hem de dedim ki tanıtayım, göstereyim. Yani kusura bakmayın, aslında hiç mi hiç keyfim yok. Ee, sesimin şeyi bile yok ama arabada yanıyor abi. Yani gerçekten yanıyor ya araba. Şöyle enter diyelim. Yolcularımızı alalım. No D L C e, yolcu modu, yurt dışı yolcu modunun linkini ben paylaşacağım arkadaşlar. Bu çocuk burada biraz tehlikeli, sıkıntılı değil mi ya? Bunu Flixbus nasıl böyle bir şey yapmış? Abi bu bir iki numaraya bilerek mi oturttunuz bunları?
Şöyle herhangi bir ne oldu lan? Silgeçe bas, sileceklere bastık. Silgeç ne ya? Ben herhangi bir grafik şey modu falan kullanmadım. Ama bu F P S niye yerlerde onu da anlamadım. Ne lan bu yirmi dokuz F P S? Demiş seksen yüzden aşağıya düşmezdi. Arkasına çok fazla mod da yüklü değil. Bak sağımdan kimse gelmiyordur inşallah. Evet, gelmiyor. Kurtardık. Böyle çok uzun bir yolumuz yok arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Hamburg'dan çıkıyoruz. Şöyle Rostock'a doğru gidiyoruz. Böyle şey sesi tam ayarında olmuş. Sen durmayacaksın, ben fark ettim. Senin fren ayarını yapmamışız tam. <laughs> Duydunuz mu orayı? Ben buraya korna atamamışım. Anons çıkıyor.
Değerli yol arkadaşlarımız, o
Bu ne?
değerli
Bu benim Kamil Koç anonsu. Standart gene ben. Trafik kurallarına uymuyoruz. Kornaya basınca anons çıkıyor. He, orada bir seçenek vardı. Anons falan diyordu. O mu ki o? Dur bakayım lan, çaldırayım bir, ne olacak?
değerli yol arkadaşlarımız, mola için dinlenme tesisine
Ne mola arası lan?
Değerli yol arkadaşlarımız, otobüsümüze hoş geldiniz. Yolculuğunuz boyunca kaptanınız ve servis görevliniz hizmetinizdedir.
He.
İsteklerinizi çağrı düğmelerini kullanarak iletebilirsiniz. Otobüsümüz cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak koşuluyla açık tutabilirsiniz. Karayolları Trafik Kanunu ve Yönetmeliği hükümleri gereğince otobüs
Şimdi arkadaşlar bu normalde Kamil Koç'un anonsu. Bu anons bende de vardı. Bunu ben kullanıyordum. Kamil Koç kısmını silip bunu artık o zaman mı güncellendi? Bu arabada var mıydı? Onu hatırlamıyorum ama güzel olmuş. Bir defa bu havalı korna yerinde çıktı. Herhalde yani benim korna düğmesi çünkü bu.
Her basıp çektiğinizde, basılı tuttuğunuzda başka bir anons çıkıyor. Benim korna burada olduğuna göre klavyede H tuşunda. Ona bakmak lazım. Onu ben şimdi uyandım işi. Anons falan diyordu ama ben bir görsel bir yerde bir şey vardı diye tıkladım onun üstüne. Böyle ilginç bir durum olmuş. Yalnız bu araba efsane ya. Ben bunu şimdiye kadar nasıl fark etmemişim? Şöyle hızımızı sabitleyelim gene yüz on yüz on gitsin. Türkiye mi lan burası? Avrupa. Ama manzara falan çok iyi değil mi arkadaşlar? Bu oyuna yakın zamanda şey mi geldi? Grafiklerle ilgili bir iyileştirme geldi mi bilmiyorum ki. Geçenlerde ben bunun genelde güncellemesini yapıp yapıp çıkıyorum. Bununla ilgilenmiyorum. Ama ara sıra oynamak gerekiyormuş. Şu aynadaki arkanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? İnşallah renderlamada, yani çıktı almada bir sorun yaşamam da. Siz de benim gibi ee, şeyde izlersiniz. dört K seviyesinde izlersiniz oyunu.
Eyvah eyvah eyvah. Adamı metrelerce sürükledik arkadaşlar. Adam metrelerce önümüzde gitti. Ya bu arabanın aynalarında mı gerçekten bir şey var? Abi arkası ne kadar net. Tam ben oyunu en full grafik, en yüksek çözünürlüklerde oynuyorum ama. Ha, F P S neden bu kadar düşük? Arka planda indirme yapıyor bu ya. Benim şimdi aklıma geldi o. Ben de diyorum ben böyle bir F P S'te oynamıyordum ki bunu. Niye böyle bir saçmalık var? elli F P S nedir ya E T S'de? Hep diyorum seksen doksan F P S, yüz F P S, yüz on F P S veren oyun diyorum, ne oldu? Şöyle hemen doksan sekiz doksan dokuza sabitleyelim. Bu arada sizlere güzel bir haberim daha var arkadaşlar. Ee, videoların daha iyi olması için, sizlere daha iyi bir video izletebilmek için şöyle bir şey yaptım. Ee, bir tane tripod aldım kamerayı tutması için. Yani böyle yandan değil, tam karşıdan görecek. Ve e, Logitech G yirmi dokuzun vitesini aldım. Hem O M S I'de hem E T S'de viteste oynamak için Fernbus'taki arabalar zaten otomatik vites. The Bus da otomatik vites. Şehir içinde artık vitesli araba kalmadı. O M S I'de de aslında pek vitesle ilgilenmeyiz diyorum ama belli de olmaz, ara sıra vitesli arabalarda kullanırız, zevkli olur.
Dur oğlum dur. Bunun fren şiddetini arttırmak lazım biraz ya. Abi bize bir yol verecek mi sen ya? Adamsın lan. Yalnız buradan kafayı çevirince hiç hoş bir görüntü yok yani bu abla tarafında da. Dur. Gene vurduk. Freni test etmeden yola çıkmayın arkadaşlar. Aha. Dayın geri geliyor. Arabanın fizikleri falan harika yalnız. No D L C yolcu modunun e, anlattığım videoyu arkadaşlar yorumlara sabitleyeceğim. Aracın da indirme linkini yorumlara sabitleyeceğim. No D L C yolcu modunu, o sabitlediğim videoyu kesinlikle ve kesinlikle baştan sona kadar kesin izleyin bakın. Sonra atlıyorsunuz, Discord'a geliyorsunuz. Abi işte bu çalışmıyor, gene vuracak. Vurur. Sonra abi bu çalışmıyor işte. Şöyle abi ya, ya dorseyi almıyorsun ya da başka bir hata yapıyorsun. Yani bu konuda lütfen arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, yolcularımızı burada indireceğiz. Şöyle göstereyim. Motoru niye durduruyorum lan? Ne oldu lan?
Motor durup durup da şey yapıyoruz lan, unuttum. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Söylediğim gibi yani yurt dışı yolcu taşıma modu bu. Ücretsiz D L C istemeyen bir yolcu modu. Ben aracın linkini de e, yolcu modunun nasıl yapıldığında onun videosunun linkini de zaten o videonun da yorumlar kısmında e, indirme linki olacak. No D L C, D L C falan istemiyor. E, bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.